Herkese merhabalar. Dizi Masalı kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Güzel görüntüleri, yepyeni kareleriyle gündemde kalmayı başaran, takipçileri tarafından izlenilen Ebru Şahin ile beraber kanalımda hoş bulduk. Tatilden olan görüntülerini, yepyeni karelerini sizler için paylaşan Ebru Şahin'i buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Sizlerden tek isteğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.